Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş günlerden salı, saatlerimiz on beş on yediyi gösteriyor. Mutlaka takip etmişsinizdir. Büyük bir tiyatroya sahne oldu. Hem dünya hem de sermaye piyasası. Burada pek çok yatırımcı zarar etti. Pek çok yatırımcı da, hatta bunlara büyük yatırımcılar diyebiliriz. Bunlar da karlarına kar kattılar. Paralarının üzerine para koydular arkadaşlar. Olan dediğim gibi küçük yatırımcı oldu. Bize büyük bir tiyatro izlettiler. Dünyayı bir tiyatro sahnesine çevirdiler. İran İsrail'le savaşıyordu. Amerika dahil oldu. İki hafta süre istiyordu. Süreyi beklemedi. Üç nükleer noktayı İran'da bombaladı. İran bunun üzerine çok kızmış gibi yapıp Katar'daki Amerika Birleşik Devletleri'nin üssüne füze saldırısında bulundu. Daha sonrasında bu füze saldırısından sonra Trump çıktı, teşekkür etti. Dedi ki bize önceden haber verdi, bu yüzden can kaybı olmadı dedi. Yani böyle anlamakta zorluk çektiğimiz, gerçekten güler misin, ağlar mısın denecek hareketlerle karşı karşıya kaldık. Sonrasında bir ateşkes. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, haberden ok- okuyayım. Ee, A B D Başkanı Donald Trump, İsrail ve İran neredeyse aynı anda bana gelip barış dediler diyerek iki ülke arasında on iki gün boyunca süren karşılıklı hava saldırılarının sonlandırılacağını ifade etmiş arkadaşlar. Yani e, diyor ki çok büyük bir tesadüf. Tabii her iki tarafında onuru kırılmasın diye aynı anda neredeyse geldiler, barış istiyoruz dediler diyor. Fakat bu e, ateşkes anlaşması e, yürürlüğe girdikten sonra İsrail diyor ki İran bana füze attı. İran diyor ki ateşkesten beş dakika önce attık. Sonrasında da şu anda saatler on beş on dokuz, e, yaklaşık bir saat önce de İsrail uçakları tekrar İran'ı bombaladılar arkadaşlar ve üsse dönüyorlar diye haberler geçiyor. Haber kanallarında görebilirsiniz. E, sonrasında bu ateşkes ihlal edildi sözlerinden sonra Trump tekrar açıklama yapıyor. Diyor ki her iki tarafta ihlal etti diyor. İkisine de çok kızıyorum diyor. En çok diyor, burası çok ilginç, İsrail'e kızıyorum diyor. Bir türlü beni dinleme diyor. Bombaları atma diye söyledim diyor. Yani böyle garip, e, büyük devletlere yakışmayacak e, gelişmelerin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da piyasaları nasıl etkiledi? Şimdi onlara bakalım isterseniz hızlıca. Tabii riskli piyasalara bir iştah geldi. Petrol fiyatları düştü. E, borsalar bizim borsamıza dahil olmak üzere pozitif bir durum sergiliyorlar. Altın tarafında altın zaten bu savaşı fiyatlamamıştı. En akıllı davranan altın oldu arkadaşlar. Ee, hani biz her zaman söylüyorduk ya, altın niye bunu fiyatlamıyor? Amerika Birleşik Devletleri de geldi, orayı bombaladı, burayı bombaladı. Altının aslında uçması gerekiyordu.
Meğersem büyük altın yatırımcıları bunun bir oyun olduğunu biliyorlarmış arkadaşlar. Ve bunun bir oyun olduğunu bildikleri için de altın bunu fiyatlamamış görüyoruz. Ve geri çekilmelerde de altının öyle sert bir şekilde geri çekilmediğini de görüyoruz arkadaşlar. Bakın yüzde bir nokta elli iki geri çekilmiş ama ben bunun bu haberin sıcaklığına bağlı olarak bir ya da iki gün böyle süreceğini, daha sonrasında yükselişlerin başlayacağını söyleyebilirim. Zaten üç bin üç yüz doları hep söylüyorduk arkadaşlar. Diyorduk ki üç bin üç yüz doların altına gelmediği sürece altında yükselişler devam edecektir. Eylül'e kadar zaten bir yatay seyir bekliyorduk. üç bin üç yüz dolar üzerinde kaldığı sürece dünyada hiçbir şey değişmedi. Hatta Orta Doğu'daki riskler de bitmedi arkadaşlar. Zaten daha ilk dakikalardan belli. Sen bana füze attın, ben sana gelip bomba atayım türündeki açıklamalar olduğu sürece, İsrail orada olduğu sürece, A B D Başkanı Trump olduğu sürece bu riskler tüm dünyada başta Orta Doğu'da olmak üzere bitmeyecek arkadaşlar. Bu yüzden altın tarafında bu denge ortamı, yani üç bin üç yüz dolar, üç bin üç yüz otuz dolar e, seviyelerinin korunacağını ve yükselişlerin de peyderpey başlayacağını söyleyebiliriz. Bu yüzden hiçbir sıkıntı yok. Asıl farklı e, insanları, yatırımcıyı terste bırakan olaylar nerede oldu arkadaşlar? Riskli varlıklar tarafında oldu. Korkup kaçıp satanlar olduysa buna Bitcoin'de dahil onlar zarar etti. Gördüğünüz gibi akşam bir anda haber akışları değişti. Bir anda barış geldi. İran Amerika üslerini bombaladı. Trump korkmuş gibi hemen dedi ki barış yapalım, hepsi istiyor dedi. Böyle bir şey yok. Bu bir tiyatro arkadaşlar, tiyatro. Siz elinizdeki varlıklara her zaman söylediğim gibi başta altın olmak üzere bunu bir hedge enstrümanı olarak, bir sigorta olarak altını minimum yüzde kırk olmak üzere e, portföyünüzde bulundurun. Diğer tarafta da artık yükselişlerin zaten beklediğimiz hem içeride hem de dışarıda yükseliş beklentilerimiz var. Onların sinyalleri geldiğinde diğer taraflarda da pozisyon alacağız. Bu arada her zaman söylüyorum, e, para piyasası fonları ve vadeli mevduatta da şöyle bir iki ay dikkatli olacak şekilde dolarda ani bir hareket beklemiyoruz ama olası e, hareket olma ihtimaline karşı her an nakitte dönebilecek ve nakitten de bizi koruyabilecek varlıklara geçebilecek pozisyonları bulundurmamızda fayda var arkadaşlar. Çünkü riskli piyasalarda gördüğünüz gibi oynuyorlar. Gram altında da İsterseniz gram altına gelmeden evvel dolar T L kuruna bakalım. Dolar T L kurunda da yüzde sıfır virgül sıfır yedi bir yükseliş var. Yatay diyebiliriz. otuz dokuz lira altmış üç kuruş. E, bugün gram altına destek gelmemiş. Ons da biraz geri çekilmiş. O yüzden gram altında bir geri çekilme olsa da bu önümüzdeki günlerden itibaren çok da uzun bir süre değil, tekrar toparlanma gelecektir. Sakin bir şekilde altın yatırımcısı bekliyor arkadaşlar. yüzde bir nokta elli bir gram altın tarafında da geri çekilme var. dört iki yüz yirmi altı T L seviyesinde, dört bin iki yüz sağlam bir destek. Zaten bugün eğer ki dolar T L'den destek gelmiş olsaydı e, biz bu yükselişleri, bu düşüşleri çok fazla hissetmemiş olacaktır arkadaşlar. Bekliyoruz. Bir iki gün sakin olmamız gerekiyor. Zaten bundan önceki bir iki videomda da söylediğim gibi kenara çekilip sakince beklemekten başka çaremiz yok arkadaşlar. Gümüşün düşüşü ons altın kadar olmadı. otuz altı dolar sıfır üç kuruş seviyesinde şu an için yüzde sıfır nokta yirmi bir geri çekilme var. Böyle olması e, pariteyi de yani e, altın gümüş rasyosunu da gümüş lehine değiştiriyor arkadaşlar. Altın gümüş rasyosu da doksan ikiler seviyesine kadar geri çekildi. yüzde bir nokta otuz üç bir geri çekilme var. E, şu an için rasyo gümüş lehine doksan altına gelirse, doksan seviyesinin altına gelirse o zaman daha da güzel olur. Gümüşte yükselişler daha da artacak, beklentimiz artar. Fakat yine de dediğim gibi e, önümüzdeki bir iki gün e, beklemekte fayda var. Değişen hiçbir şey yok. Altın tarafı için söylüyorum. Altın zaten savaşı fiyatlamamıştı ki barış olunca altın geri çekilsin. Lütfen bu, bu yönden bakın arkadaşlar. Özellikle altına bakarken, gümüşe bakarken bu yönden bakmakta fayda var. Bitcoin'de neler oldu? Bitcoin yine denge seviyesi olan yüz beş bin e, dolar seviyesine geldi. Şu anda da yüz beş bin kırk bir dolar seviyesinde yüzde üç virgül otuz yükseldi bu haberlerle birlikte arkadaşlar. Tamamen spekülatif bir tiyatronun sonucu olan düşüşler ve aynı tiyatronun sonucu olan yükselişleri görüyoruz. Bizim borsamızda dünyadaki bu güzel gelişmelerle, daha doğrusu bir de şöyle söyleyelim. Aslında dünyadaki güzel gelişmeler, e, bu güzel gelişmeleri ne etkiledi de bizim borsamız bunu çok güzel fiyatladı. yüzde üç nokta yirmi sekiz yükseliş var. dokuz bin dört yüz kırk bir puan seviyesinde, dokuz bin dört yüz seviyesinin üzerinde kalması önemli. Yükselişler devam edebilir. E, fakat otuz Haziran çok önemli olacak. otuz Haziran e, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, davası var. Bu önemli. E, burada belki fiyatlamalar üzerinde etkili olabilir. Bir diğeri de petrol fiyatlarındaki geri çekilmenin enflasyon üzerindeki e, baskı yaratmayacağı beklentisiyle belki Temmuz ayında Merkez Bankası'nın faiz indirebilir beklentisi arttı artık arkadaşlar. Çünkü e, biliyorsunuz petrol fiyatları artıyor olsaydı bunlar e, benzin ve mazot fiyatlarına yansıdığı, bunların da enflasyonu etkileyeceği artık olmazsa olmaz olacağı için Temmuz ayında bir indirim gelmeyebilirdi. Artık bunun gelebileceğini fiyatlıyor borsa aslında. Bakalım petrol fiyatlarındaki gelişmeler daha sonrasında nerelere evrilecek? Şu an için petrol fiyatlarında yüzde üç nokta doksan altı bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. altmış yedi dolar yetmiş üç sent. Nerelere kadar yükselmişti? yetmiş dokuz dolar yirmi beş sente kadar yükselmişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri çekilmeyi gördük. Yani petrol fiyatları bir yüzde yirmi fırladı, ardından da yüzde sekiz, yüzde on geri çekildi. Bakın aradaki marja bakın. Birileri bunları değerlendirdiyse insider trading yaparak e, ne kadar para kazandığını görün arkadaşlar. Şimdi isterseniz dünya piyasalarında dedik ya, riskli varlıklara talep geldi. Az önce Bitcoin'i konuştuk. Borsalar tarafında mesela DAX endeksine bakalım. Almanya'nın yüzde bir nokta seksen iki yükselişle, işte vadelilerde Nasdaq'a baktığımda yüzde bire yakın, yüzde sıfır nokta doksan iki artıda, her şey yükseliyor e, riskli varlıklar olarak. Dolar endeksinde e, geri çekilmeyi görüyoruz. Tabii ki riskli varlıklara rağbet arttığında, artık güvenli liman özelliği azaldığında e, dolar endeksinde de geri çekilmeleri gördük. doksan sekiz virgül sıfır altı seviyesinde. A B D on yıllıklarından da e, talebin düştüğünü görüyoruz. yüzde sıfır nokta altmış beş yükselmiş. on yıllıkların faizi yüzde dört nokta otuz dört seviyesinde ve riskli varlıklar bugün bayram etti arkadaşlar. Borsasıyla, kripto parasıyla yükselişleri gördük. Gelişmeler nasıl olacak? E, bu durumu terse çevirecek bir şey olacak mı? Bakalım, onu bekleyip göreceğiz. Şu an için bir şey yok. Her şey olumlu görünüyor. Haberler tarafına baktığımızda az önce söylemiştim, Trump iki tarafta ateşkesi ihlal etti demiş. Bugün yirmi üç otuzda, bu da çok önemli bir haber. Bugün yirmi üç otuzda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Trump görüşecekler arkadaşlar. NATO zirvesi kapsamında Hollanda'dalar, Lahey kentindeler. Burada bir araya gelecekler, gündemi değerlendirecekler büyük ihtimalle. Buradan gelecek haberler de önemli olacak. Hem borsamız tarafında önemli olacak hem de dünya üzerindeki siyasal gelişmeler açısından önemli olacak. Bugün bir de Powell'ın konuşması vardı. Onun da söyleyecekleri tabii ki önemli olacak. Fakat Trump biliyorsunuz hep ortaya konuşuyor. İşte bizim iki görevimiz var. İstihdam piyasası ve fiyat istikrarı diyecek. Verilere bakacağız diyecek. Bunları söyleyecek. Toplantı saat on yedide. Bunun da sonuçları nasıl olacak? Eğer önemli gelişmeler olursa bununla da ilgili bir video yaparız arkadaşlar. Evet, bu da barış görüşmeleri başlayacak. Ateşkes imzalandı dedikten sonraki haber. Küresel piyasalarda ateşkes rallisi. Evet, bunu da söyledikten sonra aslında e, hem toparlayalım hem de bundan sonrası için neler yapabiliriz ona bakalım kısaca arkadaşlar. Şimdi aslında baştan da söyledim, bir tiyatro oynandı. Riskli varlıklarda düşüş esnasında çıkanlar olduysa onlar büyük zarar etti. Kripto paralar da buna dahil yüz bin doların altına gelmişti. Altın tarafında yükseliş beklentisiyle belki farklı yerlerdeki karlılığı kaçıranlar oldu. Altın kendini Az önce de söylediğim gibi mutlaka toparlayacaktır ve portföy yaparken özellikle güvenilir liman özelliği olan ürünleri mutlaka portföyümüzde bulunduralım ki riskli varlıklarda çok kazanmak mümkün oluyor olsa da burada çok kaybetmek de mümkün. O yüzden dengeyi sağlayacak altın gibi, kısmen gümüş gibi ürünleri de bulundurmak her zaman faydalı olacaktır arkadaşlar. Diğer videolarımda da söylüyorum, gaza gelip satmamak, kriz anlarında aniden satmamak ya da yine gaza gelip yükseliyor deyip bir ürünü almamak gerekiyor. En azından bir dengeye gelene kadar bekleyiş süreci geçirmek her zaman önemli arkadaşlar. Parayı kolay kazanmıyoruz. Öncelikle paramızı kaybetmemeliyiz. Paramızı kaybetmeyecek bir portföy oluşturmalıyız ki sinirimiz bozulmasın, uykularımız kaçmasın. Gelişmelerle tekrar birlikte oluruz arkadaşlar. Şimdilik durum bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.